Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamurunu sadece un, su, tuz ile yoğurdum. El açması börek tadında muhteşem bir katmer tarifi hazırladım. Bu tarifte fırın yok, tavada pişiriyoruz. Gerçekten çok pratik oluyor. Şimdi hemen yapımına başlıyorum. İlk olarak 5 su bardağı elenmiş unu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekledim. 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. Dilerseniz elma sirkesi de ekleyebilirsiniz. Yanıma hazırlamış olduğum ılık suyu azar azar ilave ederek hamurumu yoğurmaya başladım. Sizlerin de mutlaka hamurunuzu yoğururken ılık su ile yoğurmanızı tavsiye ederim. Bu sayede hamur daha özlü olacaktır ve daha kolay açılacaktır. Ben hamuru kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Katmerimizi açarken oklava veya merdane kullanmayacağımız için, el açması bir katmer hazırlayacağımız için hamuru çok iyi yoğurmamız gerekiyor. Hamuru ne kadar iyi yoğurursak o kadar kolay açılacaktır. Ben hamurumu güzelce yoğurduktan sonra şimdi rulo şeklinde uzattım. İlk olarak ortadan ikiye kestim. Daha sonra kesmiş olduğum hamur parçalarını beşer parça olacak şekilde kesiyorum. Toplamda bu tarifte 10 tane beze hazırlıyorum. 10 tane bezeyi ikişer ikişer birleştireceğiz ve ikişer ikişer açarak katmerlerimizi hazırlayacağız. Toplamda 5 tane katmerimiz olacak. Kesmiş olduğum hamur parçalarını hızlı bir şekilde avuç içimde yuvarlayarak bezelerimin hepsini hazırladım. Şimdi açmış olduğum bezenin altına üstüne az miktarda un serpiştiriyorum ve bir merdane ile servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Hamurumuzu o kadar yumuşacık, o kadar özlü bir kıvamda yoğurdum ki bezeleri dinlendirmediğimiz halde görmüş olduğunuz gibi hamur kolaylıkla açılıyor. İlk açmış olduğum bezeyi kenara aldım. Diğer bezeleri de aynı büyüklükte açmaya devam ediyorum. Bezelerin hepsini açıp kenara aldıktan sonra 2 yemek kaşığı tereyağını eritmiştim. Şimdi tereyağının üzerine sadece yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve güzelce karıştırdıktan sonra ilk olarak tabağın içerisine biraz yağ döküyorum. Daha sonra açtığım bezeleri tabağın içerisine alarak üst üste katlıyorum ve her birinin üzerine mutlaka bol miktarda yağ sürüyorum. Bu sayede bezeler birbirine yapışmayacaktır.
Tam 10 tane bezeyi üst üste katlayıp her birinin üzerini bol miktarda yağ ile yağladıktan sonra böyle bir streç filmle sıkıca kapatıyorum ve oda sıcaklığında en az 45 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Bezeleri bu şekilde oda sıcaklığında 45 dakika dinlendirdim. Şimdi üzerini açıyorum ve bezelerimi açacak olduğum tezgahın üzerini sıvı yağ ile yağlıyorum. Bezeleri açarken kullanmak için yanıma yarım çay bardağı sıvı yağ hazırlamıştım. Yağlamış olduğum tezgahın üzerine 2 tane bezeyi aynı anda aldım ve açmaya başlamadan önce bezelerin üzerine de biraz daha sıvı yağ döküyorum. 2 tane bezeyi aynı anda elimle açmaya başlıyorum. Bu tarifte 2 tane bezeyi aynı anda açtığımız için tarifimiz çok kolay ve çok pratik bir şekilde hazırlanıyor. Görmüş olduğunuz gibi hamurumu sadece çekiştiriyorum. Kolaylıkla açılıyor. Hamuru açarken özellikle kenarlarından açmaya dikkat edin ki incecik bir şekilde açılsın. Ben kısa süre içerisinde yufkamı kocaman bir şekilde açtım. Daha sonra da bu şekilde içe doğru kenarlarını katlıyorum ve katladığım kenarları elimle biraz daha açıyorum. Şimdi katlamış olduğum yufkanın tam orta kısmına hazırladığım peyniri yerleştiriyorum ve yufkanın diğer kenarlarını da peynirin üzerine kapatıyorum. Katmerimizi el açması olarak hazırladığımız için incecik kat kat üzeri çıtır çıtır muhteşem bir katmer oluyor. Mutlaka ama mutlaka tarifimi denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Eminim ki tarifimi denediğinizde sizler de çok çok beğeneceksiniz. Dilerseniz bu tarifin hamurunu akşamdan hazırlayıp sabah katmerlerinizi kahvaltınıza hızlı bir şekilde açabilirsiniz. Hemen bir tane daha yufkamı hızlı bir şekilde açmak istiyorum. İnanın o kadar kolay açılıyor ki herkes ama herkes bu tarifi evinde rahatlıkla hazırlayabilir. Gördüğünüz gibi yufkayı ikişer açtığımız için kesinlikle açarken yırtılma da olmuyor. Hemen yufkayı hızlı bir şekilde açtıktan sonra yine kenarlarından içe doğru katlıyorum ve kenarının kalın kısımlarını da açtıktan sonra orta kısmına peyniri yerleştiriyorum. Daha sonra da yufkanın diğer kenarlarını peynirin üzerine katlayarak kare bir form veriyorum ve katmerimizi hazırlamış oluyoruz. Katmerimizi hazırladıktan sonra fırın kullanmayacağız, tavada pişireceğiz. İnanılmaz lezzetli bir katmer tarifi.
Katmerlerin hepsini hazırladım. Gördüğünüz gibi hamurumuzu hazırlarken hiç maya kullanmadığımız halde katmerlerimiz puf puf kabarmaya başladı. Katmerleri pişirmeye götürmeden önce içerisine koyduğum peynirin taşmaması için kenarlarını bu şekilde sıkıştırıyorum. Daha sonra da pişirmek için ocağıma götürüyorum. Tavayı ocağıma aldım. Üzerine çok az miktarda sıvı yağ alarak fırça ile tavanın her yerine sürüyorum. Daha sonra da hazırladığım katmeri tavanın üzerine alıyorum ve kısık ateşte katmeri çevire çevire pişirmeye devam ediyorum. Katmeri pişirirken üzerine de çok az miktarda sıvı yağ sürüyorum. Sizler dilerseniz hiç yağ sürmeden de bu katmeri pişirebilirsiniz. Ben katmerimin güzelce kızarması için sıvı yağ sürmeyi tercih ettim. Gördüğünüz gibi katmer böreğim güzel bir şekilde kızardı. Çevire çevire pişirmeye devam ediyorum. Hemen pişen katmer böreği ocaktan alıp diğerlerini de aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum. Bu tarifte katmer börek demeyi tercih ettim. Çünkü katmerim bir börek kadar incecik, dışı çıtır çıtır, içi kat kat ve muhteşem lezzetli bir katmer oldu. Sizler de tarifimi denediğinizde göreceksiniz. Katmerimizin güzelliğine bakar mısınız? Nar gibi de güzel bir şekilde kızarıyor. Sizler de katmerlerinizi pişirirken yüksek ateşte pişirmeyin. Aksi takdirde üzeri hızlı bir şekilde yanacaktır. Benim gibi kısık ateşte pişirmenizi tavsiye ederim. Bu sayede katmerleriniz kabara kabara güzel bir şekilde kızaracaktır. Katmer böreklerimin hepsini pişirdikten sonra böyle bir tepsinin içerisine aldım. Şimdi dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi hepsi nar gibi güzel bir şekilde kızardı. İçi incecik, kat kat, dışı çıtır çıtır nefis bir katmer börek tarifi oldu. Sizler de tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bu tariften sonra abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir. Şöyle bölerek katmerlerin iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. Katmerlerimizi açarken oklava veya merdane kullanmadığımız için, el açması bir katmer hazırladığımız için börek lezzetinde dışı çıtır çıtır, içi incecik kat kat muhteşem bir tarif oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldim.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye denk sevgiyle kalın, hoşça kalın.